Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şu andaki en gerçek hisleri açılımıyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese, en az yüz yorum kampanyasına katılıp hiç değilse emoji bırakan, beğen tuşuna basmadan geçmeyen bütün arkadaşlara verdikleri emeklerden dolayı teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Şimdi bakalım karşınızdaki kişi şu andaki en gerçek hisleri, şu andaki en gerçek hisleri. Şimdi arkadaşlar, ilk kısımda şöyle bir değişikliğe gideceğiz. İlk çektiğim sırada. Burada karşınızdaki kişinin genel anlamında hayatında belki de an enerjisiyle birlikte nasıl bir durumdan geçtiğini göreceğiz. Şimdi bu enerjinin, bu senaryonun içerisinde siz de olabilirsiniz, olmayabilirsiniz. Burada sizi illa işin içine sokmayacağım. Burada bir şöyle bir genel kuş bakışı bakıyor olacağız ilk sütunda sevgili arkadaşlar. Belki aşk yansır, belki iş yansır, genel duygu durumu yansır, korku yansır. E, işin içinde dediğim gibi siz olabilmenizle birlikte yine de burada olabildiğince genel bir enerjiden bahsedeceğiz. Ve aklınızdaki kişinin ilk kartına bakacak olursak bu dönem gündeminde özellikle kupa ikilisi kartıyla beraber ruh eşi bağlantısı enerjisinin çok fazlasıyla gündemde olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Dediğim gibi burada bir isim söylemiyorum. Siz olursunuz, başkası olur vesaire ama ruh eşi bağlantısıyla ilgili durumları işte kurcalayan, bunları bu dönem içerisinde dikkate alan, baz almış, bunlarla ilgili belki de sınavlardan geçen bir pozisyonu var şu an için aklınızdaki kişinin arkadaşlar. Hemen ikinci kartına bakalım. Büyük Arkana güç kartıyla beraber ruh eşi bağlantısı hissetme, fakat bu bağlantıyla ilgili bir direnç durumu gösteren genel bir enerjisi var bu kişinin sevgili arkadaşlar. Ee, yani siz ya da başkası, tekrar diyorum bakın durumundan bahsediyoruz burada. Diyor ki çok büyük bir bağ hissediyorum, çok büyük bir istek, arzu, bir şekilde onun yanında olma isteği içerisinde olduğumu hissediyorum. Fakat buna böyle bir direnç sergileyen, e, gurur, ego, imaj ne derseniz deyin, burada e, belki de imkansız gözüyle baktığı için dizginleyen bir hali var arkadaşlar. Hemen yardımcı destelere bakalım. Nereye bakalım? Sana bakalım. Ay ters tutuyorum bir dakika. Şu andaki en gerçek hisleri.
Bu konuyla ilgili arkadaşlarına, eşine, dostuna bir şekilde danışan birileri ve onlardan aldığı akıllarla bir şekilde ya da onların etkisi altında kalarak yönlenenler olabileceği gibi, aile olur, arkadaş çevresi olur arkadaşlar. Böyle bir enerji olabileceği gibi çok küçük bir kısmı da hayatında başka biri varken bir ruh eşi bağlantısına karşı direnç sergilemeye çalışıyor olabilir sevgili arkadaşlar. Diğer yardımcıya bir bakalım. Bunun çıkacağını biliyordum. Karıştırırken çünkü gözüme çarpmıştı kart. Aynı zamanda bir kıskanç durum içerisinde. Bakın örnek veriyorum. Dedim ya, bir yerde ruh eşi bağlantısı vardır. Bir yerde onun ya da karşısındaki kişinin hayatında başka biri vardır ve araya kıskançlık girmiştir. Ee, ya da e, ruh eşi bağlantısı vardır. Karşı tarafı da çok istiyordur, çok kıskanıyordur. Ama e, belki de ailesinin verdiği akıllarla bir şekilde onlardan aldığı akılla hayatını ve duygularını, davranışlarını yönlendirmeye çalışıyordur. Genel itibariyle ruh eşi bağlantısı hissediyor bu kişi. Biri ya da bir şeylere karşı özellikle bu ruh eşi bağlantısını ilgilendirecek şekilde derin bir kıskançlık hissediyor. Ve bu kıskançlığını zapt etmeye de çalışıyor olabilir aynı zamanda, ki bunun büyük bir çoğunluk olduğunu düşünüyorum. Hem duygularını göstermemeye çalışan hem de kıskançlığını göstermemeye çalışan sanki bir pozisyonda. Ve dediğim gibi büyük bir kısmı burada aldığı kararlarda çevresinin etkisi altında olabilir sevgili arkadaşlar. Çok çok küçük bir kısmı da hayatında başka biri olduğu halde ruh eşi bağlantısı hissettiği kişiyi, ki bu siz olabilirsiniz, kıskanıyor olabilir. Hemen gelelim ikinci sıraya. Şimdi birebir artık sizinle ilgili durumlara bakacağız. Sizinle ilgili hislerine bir bakalım. Kupa üçlüsü. Büyük arkana denge. Şimdi küslük ya da kırgınlığınız varsa sanki bir şekilde barışmak isteyen bir hali olabilir. Bu kişinin gerçekten hayatına zorlu bir süreç zamanında girdiyseniz bu kişinin hayatına bir şifa niteliğinde girmiş olabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi geçmiş ya da küslüğünüz olan bir pozisyondaysanız eğer de burada da yine bir iyileşme sürecinden geçiyor olabilir bu kişi. Hiç başlamamış bir ilişki ise, bakın herkesin senaryosunu olabildiğince kapatmaya çalışıyorum. Önemli olan çünkü enerjiler burada. Dinliyorsanız bu enerji bir şekilde büyük bir çoğunluğunuz için e, enerjisel olarak size uyabilir ama senaryolar değişebilir.
E, hiç başlamamış bir ilişki ise de şu anda sanki böyle bir birleşmek, bir araya gelmek, hemen güç kartında yanında geldi. Belki de bir, bir ilk sütundaki kart kuvvetle muhtemel sizsiniz, sizinle ilgili duygular arkadaşlar. Bir dengede kalmaya çalışma, ne bileyim sabırsız bir enerjide fakat bunu bir sabır enerjisiyle sanki doğru zamanı, doğru anı, doğru şartları beklemesi gerektiğini düşünmek gibi bir süreçten, bir hissiyat durumundan geçiyor sanki arkadaşlar. Güçlü durmaya çalışıyor sanki. Tamam, ona karşı bir şeyler hissediyorum ama bir şekilde dengede kalmalıyım, doğru zamanı beklemeliyim. Ya da evet ona karşı bir şeyler hissediyorum, birleşmeyi tekrar istiyorum ama önce bir iyileşme sürecinden geçmeliyiz. Sanki böyle bir güçlü, iyileşmiş, aklı başında, dengeli yaklaşması gerektiğini hisseden bir duygu durumu içerisinde sevgili arkadaşlar. Ama dediğim gibi bu kişinin gerçekten kimileriniz hayatının zor bir sürecinde geçip bu kişiye güç vermiş olabilirsiniz arkadaşlar. İyileştirmiş olabilirsiniz. Onu da bir dipnot olarak söylemek isterim. Ve merak içerisinde. Ve belki de aynı işte ilk sütunda demek ki yüzde doksan dokuz nokta dokuz bunu sizinle ilgili hissediyor arkadaşlar. Kıskançlık enerjisinde. E, ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Hayatınızda biri var mı? Kimlerdensiniz? Nasıl bir karaktersiniz? Bütün bunları merak eden bir hissiyatta. Fakat bunlarla olabildiğince dengede kalmaya çalışan, e, bunu bir şekilde törpülemeye çalışan e, bir duygu durumundan geçiyor şu an için aklınızdaki kişi arkadaşlar. Peki sizinle ilgili düşünceleri ne, zihin yapısı ne diyor? Büyük Arkana, Kule. Hmm. Şimdi bakın sanki bir şeyleri değiştirmesi gerektiğinin farkında, fakat bu değişiklikle ilgili sevgili arkadaşlar kendisini sıkışmış hissediyor bu kişi. Yani ve oturup düşündüğü zaman diyor ki tamam hadi gel bir şeyleri değiştireyim ama pozitif manada ben ne yapabilirim ki? Şu anda benim yapabilecek bir şeyim yok diyor. Ya da hele hele bir küslük ya da kırgınlığınız varsa bunu pozitif anlamda değiştirmekle ilgili de şu anda kendisinin yapabileceği bir şey olmadığını düşünen bir zihin yapısında bu kişi arkadaşlar. Öyle işler çok da göründüğü gibi kolay değil. Öyle sütle bal değil diyor arkadaşlar. Çok isterdim tereyağından kıl çeker gibi olmasını ama yok yani şu anda böyle hissedemiyorum. Yani aramızdaki durumun zor olduğunu düşünüyorum. İmkansız olduğunu düşünüyorum. Ya da şu an için benim yapabilecek bir şeyim olmadığını düşünüyorum.
Özellikle ikinci şans konusunda. Bakın. İster bu başlamadan biten bir ilişki olsun, ilişkiyi başlatmakla ilgili sorumluluğu alamadığı bir durum olsun aranızdaki, isterseniz ve sizi kaçırdığını düşünüyor olsun şu anda, isterseniz baya baya bir geçmişiniz olsun arkadaşlar ve tekrar aranızda bir şeylerin olması ile ilgili olsun. İkinci şansla ilgili düşüncelerine bakacak olursak, bununla ilgili şu an için yapabileceği bir şeyin olmadığını ya da çok kolay olmadığını düşünen bir hali var. Çok kolay değil diyor. Ya da bana o ikinci şansı vermez diyor. Ya da kimileri diyor şöyle diyor olabilir. Elimden geleni yaptım ama bundan sonra da daha ne yapabilirim ki diyenler olabilir. O yüzden de bu ikinci şans konusunda belki de e, ya da işte aranızda bir şeylerin şans, şansla başlaması ile ilgili şu an için kendisinin yapabileceği bir şey olmadığını düşünüyor arkadaşlar. Sizinle ilgili eylemine bakalım. Ne yapıyor peki? Sonuç itibariyle bütün bu duygularla ve düşüncelerle birlikte. Değnek dokuzlusu, Kılıç Kralı. Şu an için kendine göre arkadaşlar zaten bir çaresizlik ve ben ne yapabilirim ki duygu durumu içerisindeydi hatırlarsanız. Bütün bunlarla beraber e, diyor ki en aklı başında bir kere akıllıca ve mantıklıca kendine göre karar alıyor ve bu aklı zihin dünyasını daha çok kulak veriyor duygu dünyasından ziyade ve bu zihin dünyasına kulak vermesiyle birlikte kendisini aranızdaki durumla ilgili, size karşı hissiyatıyla ilgili bir savunma duvarının arkasına almış vaziyette mesafeli bir duruş sergileyen hali var gibi gözüküyor bu kişinin. Özellikle eylemine bakacak olursak, sizinle ilgili aldığı ya da almadığı inisiyatiflere bakacak olursak sevgili arkadaşlar. Evet. Çünkü sizinle ilgili kafası karma karışık, bir kaotik, bir çatışmalı ruh hali içerisinde. Dedim ya, duyguları bakın başka bir şey diyor. E, aslında birleşmek istiyor ve sizinle ilgili bir merak içerisinde ama tabii ki doğru zamanın gelmesini bekliyor bu arada. Ama özellikle düşünceleri bir çaresizlik duygusu içerisinde. Dolayısıyla ve işin içinden çıkamaz bir vaziyette. Karma karışık bir ruh hali var şu anda. Ve bu karma karışık ruh haline duygularından uzak, savunmalı, mantıklı, stratejik bir eylemle daha çok yaklaşıyor gibi gözüküyor. Bunu o şekilde yaşıyor gibi gözüküyor bu kişi sevgili arkadaşlar.
Bunun çıkacağını biliyordum. Aşk var, duygular var ama aşka rağmen dedim ya işte bu aşkla ilgili e, karma karışık bir ruh halinde ve bu aşkla ilgili eylemlerin de hani bir aşk adamı ya da aşk kadını olarak öne e, ortaya koymaktansa bir e, böyle bir kılıç kralı edasıyla, bir savunmalı ruh haliyle oldukça bu sanki bu aşka mesafe koyan, uzak duran bir e, hal ve tavır içerisinde gözüküyor bu kişi şu an için sevgili arkadaşlar. Peki size baktığında ne görüyor? Kuponlusu. Size baktığında çok küçük bir kısmı başkasıyla ciddi bir ilişki içerisinde olduğunuz evet düşünüyor olabilir. Ama genel itibariyle size baktığında arkadaşlar aslında kendisini duygusal açıdan tamamlayan birini görüyor. Mutluluğu görüyor. Ve onunla ilgili sizin de belki bu zamana kadar çok empatik olan, çok kendinden fedakarlık yapan taraf olmuş olabilirsiniz. İster bir türlü başlamasın, ister başlayıp bitmiş bir ilişki olsun. Anaç bir enerjiniz olduğunu düşünüyor. Aslında empatik ve anlayışlı bir enerjiniz olduğunu düşünüyor. Dediğim gibi bu zamana kadar belki de hep hoşgörülü belki de olduğunuzu düşünüyor size baktığı zaman arkadaşlar. Ama artık özellikle bu ilişkiyle ilgili evet belki onu da anlamaya çalışıyorsunuz hala ama um, olabildiğince e, bu duygusallıkla ilgili, bu aranızdaki enerjiyle ilgili sizin de bir aslan adam modunda olduğunuzu, bir düşünme süreci içerisinde olduğunuzu, kendinize göre belki sizin de hareketsiz kalarak belli bir takım cevaplar arayışı içerisinde olduğunuzu düşünüyor sevgili arkadaşlar. Mutluluk acaba bu kişide mi değil mi? Ya da bu kişi acaba beni mutlu eder mi etmez mi? Ya da birlikte mutlu olabilme yolumuz var mı yok mu? Bu sebepten dolayı bunu buna kafa yoran, bununla ilgili kendisine göre cevaplar arayan, bakın mutluluk kartı da bu arada şu an dikkatimi çekiyor. Peri ya da kız neyse artık, sanki bakın bir anahtar deliğinin üstünde. Sanki bir siz de size baktığı zaman bir çözüm, bir kilidi açacak bir şeylerin arayışı içerisindesiniz. Kafanızdaki soru işaretlerini de gidermek anlamında. Korkuyorsunuz ona göre. Aşkı yaşamaktan, mutluluğu kendinizi kaptırmaktan ve mutsuzlukla karşılaşmaktan, bu kişinin sizi mutlu edip etmeyeceğine ya da bir mutlu bir sonunuzun olup olmadığı konusunda bir e, net bir e, evet e, fikre varamadığınızı e, düşünüyor size baktığı zaman. Dolayısıyla o yüzden de asılan adamla hareketsiz olduğunuzu düşünüyor sevgili arkadaşlar.
Son sıraya bakalım. Peki bu kişinin bu ilişkiyle ilgili istekleri ve beklentileri ne? Şimdi bir kere özellikle hele hele erkek olan tarafsa arkadaşlar, size doğru romantik ve duygusal bir teklifle gelmek isteyen, fakat öncelikle bu romantik ve duygusal teklif konusunda iyi düşünmesi gerektiğini düşünen, öncelikle bir kış uykusu modunda kalması gerektiğini, acele etmemesi gerektiğini, acele etmek istemeyen bir süreçten geçiyor bu kişi isteklerine baktığımız zaman. Yani evet ona karşı duygularım var, evet ona karşı duygularımı belli etmek isterim ama önce bir kış uykusunda kalmak isterim. Önce acele etmek istemem. Önce yine bakın mantıklı çıkarımlarda bulunmak isterim şeklinde şu anda bu ilişkiden beklentisi ve isteği bu yönde gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Tırnak içerisinde adil olmak lazım. Bir kere küslük ya da kırgınlığınız varsa zaten barışmak istiyor. Önce onu söyleyeyim. Ama genel itibariyle bu ilişkiyle ilgili en adil sonuca vardıracak bir enerjiye ulaşmak istiyor. Ve bu enerjiye ama geçişle ilgili öncelikle bir kış uykusu modunda kalmak istiyor. Dengesini bulmak istiyor. Ama dediğim gibi küslüğünüz ya da kırgınlığınız varsa barışmak isteyen ya da bir türlü ilişkiniz başlamadıysa aslında duyguların açıklanarak adil belki de bir ilişkiye başlamak belki isteyen, duyguların açıklanmasını isteyen, bir özür, bir af kimileriniz için olmasını isteyen, size böyle gelmek isteyen ama öncelikle bir kış uykusunda kalmayı tercih eden hali var arkadaşlar. Son karta da bakalım. Ho, bakar mısınız? Kavuşmak istiyor bu kişi sizinle arkadaşlar. Nasıl? Bununla beraber şu enerjinin yaşanmasını istiyor. Ama tekrar ediyorum, kavuşmadan önce bir kış uykusu modu arkadaşlar. Öncelikle düşünmek istiyor. Var, evet onunla ilgili birleşmek, bir araya gelmekle ilgili niyetim, isteğim var. Ama bir süre daha, biraz daha zaman, biraz daha mantık, biraz daha erteleme gibi. Ama eninde sonunda bakın kavuşmak istiyor sevgili arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.